Yani oğlum senin anlayacağın projendeki arsa için 2 günün içinde ödeme yapmamız lazım. Adamlar aradı.
Hayır, bu kadar erken nasıl ararlar ya?
<laughs> Vallahi ödeme istediklerine göre muhtemelen ödemeli aramışlardır. <laughs>
Baba iyi de o ödeme 2 ay sonraki ilk satışlardan gelen parayla yapılacaktı.
Ne oldu? Ne oldu? Evdeki hesap bir tane, çarşıya geldin 1000 tane. Ticarethane burası. Burası da böyle bir yer işte. Ticarette böyle bir şey.
Erol, eğer sen ödemeyi öne almasaydın bütün bunlar başımıza gelmeyecekti.
Ya sen ödemeyi niye erken alıyorsun ki? İşgüzar. Böyle mi yönetilir şirket?
Nasıl ya? Şu anda bana hesap mı soruluyor? Ben bunu hissediyorum şu anda. Ben pozisyonum itibariyle hesap vermem. Hesap sorarım ben. Ayrıca amcacık çok özür diliyorum ama 2 ay sonranın ödemesini hesap edemeyen bir insan nasıl bir ticaret adamı olabilir acaba? Hı? Sorarım. Buyurun sorarım efendiler. Tamam, eğer bir çözüm istiyorsanız Pelinsu'yu arayalım. Pelinsu'da kesin 20 milyon vardır diye düşünüyorum. Ayrıca bu görevi de sana veriyorum Onurcuğum. Git Pelinsu'yu ara, o 20 milyonu iste. Bunun için de git 50 milyon öner ona. <laughs> Kesin verir. Batalım gidelim.
Oğlum sakin ol. Ne olur sakin ol. Koz verme şunun eline. Bizim acilen 20 milyon bulmamız gerekiyor.
Bir yolunu bulacağım baba. Son zamanlarda sana hep böyle söylüyorum. Farkındayım ama bir şekilde halledeceğim.
Ben sana güveniyorum oğlum.
Çok asabımı bozmaya başladı.